Deprem bölgesinde kademeli eğitimin ilk haftası bitti. Tablo vahim, okullar boş kaldı. Kahramanmaraş, Malatya, Hatay ve Adıyaman'da yirmi yedi Mart'ta başlayan kademeli eğitimin bir haftası geriye kaldı. Cumhuriyet'e konuşan Eğitim İş Genel Başkanı Kadem Özbay, derslere katılmayan çocukların durumu hakkında Milli Eğitim Bakanlığı'na bölgedeki çocukları tarikat ve cemaatlerin elinde olduğu göz ardı mı ediliyor sorusunu yöneltti. üç milyon beş yüz bin öğrenciden üç milyon iki yüz elli bini bölgede kaldığını söyleyen Özbay şöyle konuştu. Sınıfların yarısının boş kaldığını söyleyen Özbay şöyle konuştu. Sınıfların yarısının dolmadığını, yarının altında kalan bölgelerin olduğunu biliyoruz. Şimdi akla şu soru geliyor. Geride kalan çocuklar nerede? Bölgedeki geçici yapılanmayı bildiğimiz gibi arkadaşlarımızdan bilgiler geldiği için Bakan Mahmut Özer'e şunu soruyorum. Devam etmeyen kesimin bakanlığa bağlı ekip tarafından takip yapılıp psikososyal destek sağlanıyor mu? Yoksa bu çocuk bölgedeki menzil gibi tarikat ve cemaatlerin elinde olduğu bilip göz ardı mı ediliyor? Özbay, Milli Eğitim Bakanlığı'nın koordinasyonu sağlayamadığını vurgulayarak bölgedeki en büyük sorun güvensizlik, birçok öğretmenimize göreve gidemediğinden öğretmen sıkıntısı var dedi. Barınma sorununu sürdürdüğünü aktaran Özbay, bakanlık okul çevresi hakkında bir çalışma yapmamış, kademeli eğitim süresi üzerinden algı yapıyor değerlendirmesinde bulundu.